Selamlar, selamlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte The Supper adlı bir oyundayız. Şöyle söyleyeyim, ben bu oyunu normalde çektim. New Game diyorum. Bunlar oyunu söyleyeyim, bu çorba. Yani kan değil, yanlış anlamayın. Oyunun sesi neden yok diyecektim ki kulaklık takılı değilmiş. Tamamdır. Pis! Mr. Applet. Uyan. Üzgünüm Mr. Applet. Biliyorum you are, yani sen eskisin, yani eskidin ve yoruldun. Şu an dinlenme zaman değil, saate bak. Customer birkaç dakikaya gelirler. Şey yapman lazım, hazırlanmalıyız. Videoyu bir deneme yapacağım. Çok özür dilerim. Çünkü ben bu videoyu daha önce çektim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bildiğim kadarıyla devam edeceğim. Dün birazcık maalesef oynadım ama videoda bir sıkıntı çıktı. Maalesef şey olmadı. Nasıl desem, kayıt olmamış. Sebebini bilmiyorum. Biliyorum burası karanlık. Hadi burayı uyandıralım. Tamamdır. Well done Mr. Applet. Now sadece bekleyeceğiz diyor. Tabii birazcık şey yapacağız. Dışarı çıkmamız lazım bu kısımda sanırsam. Ha yok yok, pardon pardon pardon. Pardon pardon pardon. Şey yapacağız. Mutfağa dön. Bekle, dönmeden önce şunu al. Tamamdır. Buradan sonra şu wax'ı al. Sonra wax'ı al. Bunun içine at. Tamamdır. Bu kaynadı. Special sauce. Güzel kokuyor. Tamam, geldi. Hadi gidelim. Adamlarımız geldi. Do you think all them? Bunu anlamadım. Hoş geldiniz. Burada adam akıllı bir insan yok bu arada. Biz açız hancı. Bize yemek var. Sandığa bak. Adamlara bak. Let's find the place. Hızlıca bir şey yapmalıyız. Ne istersin? Neyle başlamak istersiniz beyler?
Ha, old man. Bana bir tane pigeon'la sırası şef. Şefin spesiyaliyle lütfen. Bana bir tane hand and to Steve. Birazcık da pirinçli olsun. Yanlış olmasın. Sağ kol. Sen ne istiyorsun kral? Ben bir tane spicy red swordfish alayım lütfen. Çok pardon. Tamamdır. Omega 3 yenir. Omega 5. Hadi bakalım. Tamamdır. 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 Hadi bakalım. Şimdi ilk başta kuşu halletmemiz lazım. Kuş burada. Ben dün oynadığım kadar ben dün ikisini halledebildim. Birini halledemedim. Şimdi sonra geliyoruz. Fisherman'ı tık yapıyoruz. Adam aşağı düşüyor. Seni sonra alacağız diyoruz. Çek şunu. Botu alıyoruz. Gidiyoruz. Tamamdır. İlk defa bak oynadığım bir oyun hakkında şeyim yani bilgim var. İlk defa. Sonra Pigeon'a fırlat şunu. Üzgünüm. Headshot. Gel Pigeon. Pigeon meat. Hop aldım bunu. Hadi şimdi içeri. Hadi şimdi. Şunu al. Şunun içine koy. Tamamdır. Hadi gidelim. Tamam kral şimdi. Buyurun. Buyurun şefin spesiyeli en sevdiğiniz. Bon appetit monsieur. Hayvan gibi yemeseydin güzel olacaktı. Adamın gözü feri gitti. Adam gitti. Adam öldü. Yani diyecek bir şey yok. Çok pardon. Tamamdır. Şimdi makası aldık. Let's go. Hızlı olacağım bir tane. Bak dün iki video çektim. Dün iki video çektim. Bu video var ya. Video gözükmüyordu. Lan video niye gözükmez? Şimdi kral şuraya gitmem lazım. Bıçağı alacağım.
Sep. Oh yes, buldum. Captain Clyde McLeod, my sister's second husband. Benim kız kardeşimin ikinci kocası. Looks like <laughs> önce şeyden sonra şey olmuş, ağlamış olması lazım dedi. Ve omurgamıza kadar gördüğümüze göre şuraya şunu koyuyoruz. Sonra bunu alıp bunun üstüne koyuyoruz. Şunu şuraya koy. Bak dünyanın en hızlı biberi bak. Abim görüyorsun. Direkt. Suyu verin. Alayım. Bu kadar. Kardeşim böyle hızlı biber olamaz. Kardeş bak şimdi. Şimdi geliyor ki. Adam öldü, ben bunlar bize saldıracak falan düşünmüştüm ilk ama yok, saldırmıyorlar. Sonra geliyoruz. Şuradan şu swordfish. Bak bak karizmaya bak şimdi. Adam bak o kadar iyi ki. Şunları birleştiriyoruz. Hadi bakalım buna bir de şöyle bir sos gezdir. Hop. Tamamdır. Tamamdır. Sepin. <laughs> Sepin. <laughs> Şef değil. Sepin fişeli. Az önce bunu diyecektim. Bon appetit. Götümden uyduruyorum ha. Ha bak götü yandı. Kurudu soldu gitti. O dil nasıl orada duruyordu hiç sorgulamayın, ben de anlamadım. Tamamdır. Şimdi geldik en zoruna. Çünkü burada ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Şimdi artık. Şimdi çıkıyoruz kapıdan. Sonra bak. Bulduğum şey şu. Şunu şuraya koyuyoruz. Aç kapıyı kral. Bunu alıyoruz. Second hand. Hand. Bir dakika. İkinci el mi? Ha yok. Skeleton hand. Tamam. Şunu şuraya koy bakayım. Tamamdır. Wax'lı kolu aldık. Şimdi kral bunu sana mı vereceğim? Ben bunu istemedim. Ben bunu istedim diyor. He tamam. Back to the kitchen. Bana artisti yapma. O bardağı sana tekte yuttururum ha. Chest'i de ne? Olmadı. İşte burada takıldım dün de. Burada ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Burada ne yapabiliriz? Adama gitmiştim dün. Adam yoktu. Dur kral. Sende de bir şey yapamıyoruz. Şurada zaten yapacak bir şey yok. Görmediğim bir şey var bak. Görmediğim bir şey var, bundan eminim. Ama dur lan, bunu sosla kapla. Bunu sosla kaplasana bir. Bunu sosla kapla bir. Kaplayabilir miyim? Just follow recipe. Recipe mi? Bir dakika.
Wait, wait, wait. This special sauce Mr. Appellate. Just follow the recipe. Sadece tarifi tekrar et. Ha. Plump human hand and slimy tongue. Tongue ne? Cover with special sauce. Tongue ne? Tongue ne? Tongue, tongue, tongue. Bir dakika. Ateşe mi sokacağım acaba? Yo. Allah Allah. O aç değil. Acaba neden? Şimdi kral aklıma bir şey gelmedi. Jail door. Yapacak bir şey yok mu? Bu lever var. Bunu da bir şey yapamıyoruz. Şöyle gel. Lever'e eli koy. Olmadı. Şunu buraya koy. I hope you are not think on climb up here. Ha, sanırsam bunun üstüne tırmanmayı düşünmüyorsun değil mi diyor. Kral aklıma bir şey gelmiyor ki. Ne yapacağım? Chili pepper'la mı kaplayacağım? Ne yapayım? Buradan çıkabiliyoruz. Götümüz gözüküyor. Bunu biliyorum. Boş verin. Burada zaten kaburgamız gözüküyor. Nasıl götümüz var hala anlamış değilim. Şey demek. Paddle. Eli koy. Eli paddle'a koy. Olmuyor. Tırman kral. Adamın yarısı yok. Az önce vardı. Oyun bug'a girdi. Neyse sorun yok. Burada da yapacak bir şey yok. Bu adama da bir şey yapamıyoruz. Adamı eli adama vereyim olmuyor. Aklıma bir şey gelmiyor. Aklıma bir şey gelmiyor. Çevir. Yo. Bunu içeri at, belki köpek mepek bir şey çıkar. Vallahi yok. Görmüyorum şu an. Dur bir daha mı koyacağım? Bekle. Tongue. Tongue'nin ne olduğunu anlasam. Bir dakika şunu al bakayım bir. Solid wax. Yo olmuyor. Swordfish tail. Kuyruğu tekrar çıktı. Nasıl olduğunu ben de sorgulamayın. Ben de bilmiyorum çünkü. Yaşlı adam. Yok. Odaklan diyor. Lan odaklan da nereye kadar? Adam yaşıyor hala.
Yok kral, aklıma bir şey gelmiyor yani. 11 dakika oldu lan. <laughs> İçeride bir şey mi var acaba? Çünkü dışarıda görmedim. Dışarıda bir şey yok. İçeride sandık var. Bu var. Bunlara da tıklamıyorum. Kral aklıma bir şey gelmiyor. Ya benlik bu kadar, yapacak bir şey yok. Üçüncü parçayı da siz bulun artık. Yani o da size de sürpriz kalsın. Kesinlikle ben bulamadığım için değil. Neyse. Bu oyunlukta bu kadardı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir <laughs> çorba yapma oyunu. Tabi birazcık şey olduğundan dolayı, distopik olduğundan dolayı küçük bir artı 18'i koymak zorundayım. Çünkü bazı şeylerden etkilenebilecek çocuklar da olduğunu düşünüyorum. O yüzden hadi görüşürüz.